Bismillahirrahmanirrahim. Sonra o dünya seyyahı kendi aklına dedi ki, madem bu kainatın mevcudatı ile malikimi ve halikimi arıyorum, elbette her şeyden evvel bu mevcudatın en meşhuru ve adasının tasdikiyle dahi en mükemmeli ve en büyük kumandanı ve en namdar hakimi ve sözce en yükseği ve akılca en parlağı ve on dört asrı faziletiyle ve Kur'an'ı ile ışıklandıran Muhammed-i Arabi aleyhisselatu vesselam'ı ziyaret etmek ve aradığımı ondan sormak için asr-ı saadete beraber gitmeliyiz diyerek aklıyla beraber o asra girdi, gördü ki o asır hakikaten o zat aleyhisselatu vesselam ile bir saadet-i beşeriye asrı olmuş. Çünkü en bedevi ve en ümmi bir kavmi getirdiği nur vasıtasıyla kısa bir zamanda dünyaya üstad ve hakim eylemiş. Hem kendi aklına dedi, biz en evvel bu fevkalade zatın aleyhisselatu vesselam bir derece kıymetini ve sözlerinin hakkaniyetini ve ihbaratının doğruluğunu bilmeliyiz. Sonra Halık'ımızı ondan sormalıyız diyerek taharriye başladı. Bulduğu hadsiz kat'î delillerden burada yalnız dokuz külliyetine birer kısa işaret edilecek. Birincisi, bu zatta aleyhisselatu vesselam, hatta düşmanlarının tasdiki ile dahi bütün güzel huyların ve hasletlerin bulunması ve venşakkal gamer ve mâ rameyte iz rameyte velâkinnallâhe ramâ ayetlerinin sarahatıyla bir parmağının işaretiyle kamer iki parça olması ve bir avucu ile adasının ordusuna attığı az bir toprak, umum o ordunun gözlerine girmesiyle kaçmaları ve susuz kalmış kendi ordusuna beş parmağından Kevser gibi akan suyu kifayet derecesinde içirmesi gibi nakli kat'î ile ve bir kısmı tevatür ile yüzer mucizatın onun elinde zahir olmasıdır. Bu mucizattan üç yüzden ziyade bir kısmı, on dokuzuncu mektup olan Mucizat-ı Ahmediye aleyhisselatu vesselam namındaki harika ve kerametli bir risalede kat'î delilleriyle beraber beyan edildiğinden onları ona havale ederek dedi ki, Bu kadar ahlak-ı hasene ve kemalatla beraber, bu kadar mucizat-ı bahiresi bulunan bir zat, aleyhissalatu vesselam, elbette en doğru sözlüdür. Ahlaksızların işi olan hileye, yalana, yanlışa tenezzül etmesi kabil değil. İkincisi, elinde bu kainat sahibinin bir fermanı bulunduğu ve o fermanı her asırda üç yüz milyondan ziyade insanların kabul ve tasdik ettikleri ve o ferman olan Kur'an-ı Azimüşşan'ın yedi vecihle harika olmasıdır. Ve bu Kur'an'ın kırk vecihle mucize olduğu ve kainat Halık'ının sözü bulunduğu kuvvetli delilleriyle beraber yirmi beşinci söz ve Mucizat-ı Kur'aniye namlarındaki Risale-i Nur'un bir güneşi olan meşhur bir risalede tafsilen beyan edilmesinden onu ona havale ederek dedi: Böyle aynı hak ve hakikat bir fermanın tercümanı ve tebliğ edicisi bir zatta aleyhisselatu vesselam, fermana cinayet ve ferman sahibine hıyanet hükmünde olan yalan olamaz ve bulunamaz. Üçüncüsü, o zat aleyhisselatu vesselam öyle bir şeriat ve bir İslamiyet ve bir ubudiyet ve bir dua ve bir davet ve bir iman ile meydana çıkmış ki, onların ne misli var ve ne de olur ve onlardan daha mükemmel ne bulunmuş ve ne de bulunur. Çünkü ümmi bir zatta aleyhissalatu vesselam zuhur eden o şeriat, on dört asrı ve nev-i beşerin humsunu adilane ve hakkaniyet üzere ve müdakkikane hadsiz kanunlarıyla idare etmesi emsal kabul etmez. Hem ümmi bir zatın aleyhissalatu vesselam ef'al ve akval ve ahvalinden çıkan İslamiyet, her asırda üç yüz milyon insanın rehberi ve merci'i ve akıllarının muallimi ve mürşidi ve kalplerinin münevviri ve musaffisi ve nefislerinin mürebbisi ve müzekkisi ve ruhlarının medarı inkişafı ve madeni terakkiyatı olması cihetiyle misli olamaz ve olamamış. Hem dininde bulunan bütün ibadatın bütün envaında en ileri olması ve herkesten ziyade takvada bulunması ve Allah'tan korkması ve fevkalade daimi mücahedat ve dağdağlar içinde tam tamına ubudiyetin en ince esrarına kadar müraat etmesi ve hiç kimseyi taklit etmeyerek ve tam manasıyla ve müptediyane fakat en mükemmel olarak hem iptida ve intihayı birleştirerek yapması elbette misli görülmez ve görülmemiş. Hem binler dua ve münacatlarından Cevşenül Kebir ile öyle bir marifet-i Rabbaniye ile öyle bir derecede Rabbini tavsif ediyor ki, o zamandan beri gelen ehli marifet ve ehli velayet, telahuk-ı efkar ile beraber ne o mertebe-i marifete ve ne de o derece-i tavsife yetişememeleri gösteriyor ki, duada dahi onun misli yoktur. Risale-i Münacat'ın başında Cevşenül Kebir'in doksan dokuz fıkrasından bir fıkrasının kısacık bir mealinin beyan edildiği yere bakan adam, Cevşen'in dahi misli yoktur diyecek. Hem tebliğ-i risalette ve nası hakka davette o derece metanet ve sebat ve cesaret göstermiş ki, büyük devletler ve büyük dinler, hatta kavim ve kabilesi ve amcası ona şiddetli adavet ettikleri halde zerre miktar bir eseri tereddüt, bir telaş, bir korkaklık göstermemesi ve tek başıyla bütün dünyaya meydan okuması ve başa da çıkarması ve İslamiyet'i dünyanın başına geçirmesi ispat eder ki, tebliğ ve davette dahi misli olmamış ve olamaz. Hem imanda öyle fevkalade bir kuvvet ve harika bir yakin ve mucizane bir inkişaf ve cihanı ışıklandıran bir ulvi itikat taşımış ki, o zamanın hükümranı olan bütün efkarı ve akideleri ve hükemanın hikmetleri ve ruhani reislerin ilimleri ona muarız ve muhalif ve münkir oldukları halde, onun ne yakinine, ne itikadına, ne itimadına, ne itminanına hiçbir şüphe, hiçbir tereddüt, hiçbir zaaf, hiçbir vesvese vermemesi ve maneviyatta ve meratibi imaniyede terakki eden başta sahabeler ve bütün ehli velayet, onun her vakit mertebe-i imanından feyz almaları ve onu en yüksek derecede bulmaları bilbedahe gösterir ki, imanı dahi emsalsizdir.
İşte böyle emsalsiz bir şeriat ve misilsiz bir İslamiyet ve harika bir ubudiyet ve fevkalade bir dua ve cihan pesendane bir davet ve mucizane bir iman sahibinde elbette hiçbir cihetle yalan olamaz ve aldatmaz diye anladı ve aklı dahi tasdik etti. Dördüncüsü, Enbiyaların aleyhisselam icmaı, nasıl ki vücut ve vahdaniyet-i ilahiyeye gayet kuvvetli bir delildir, öyle de bu zatın aleyhissalatu vesselam doğruluğuna ve risaletine gayet sağlam bir şehadettir. Çünkü Enbiya aleyhisselamın doğruluklarına ve peygamber olmalarına medar olan ne kadar kutsi sıfatlar ve mucizeler ve vazifeler varsa, o zatta aleyhissalatu vesselam en ileride olduğu tarihçe musaddaktır. Demek onlar nasıl ki lisan-ı hal ile Tevrat, İncil, Zebur ve suhuflarında bu zatın aleyhissalatu vesselam geleceğini haber verip insanlara beşaret vermişler ki, Kütüb-ü Mukaddese'nin o beşaretli işaretından yirmiden fazla ve pek zahir bir kısmı on dokuzuncu mektupta güzelce beyan ve ispat edilmiş. Öyle de lisan-ı halleriyle, yani nübüvvetleriyle ve mucizeleriyle kendi mesleklerinde ve vazifelerinde en ileri ve en mükemmel olan bu zatı tasdik edip davasını imza ediyorlar ve lisan-ı kal ve icma ile vahdaniyete delalet ettikleri gibi lisan-ı hal ile ve ittifak ile de bu zatın sadıkiyetine şehadet ediyorlar diye anladı. Beşincisi, bu zatın düsturları ile ve terbiyesi ve tebaiyetiyle ve arkasından gitmeleriyle hakka, hakikata, kemalata, keramata, keşfiyata, müşahedata yetişen binlerce evliya, vahdaniyete delalet ettikleri gibi, üstadları olan bu zatın sadıkiyetine ve risaletine icma ve ittifakla şehadet ediyorlar ve alemi gaybdan verdiği haberlerin bir kısmını nuru velayetle müşahede etmeleri ve umumunu nuru iman ile ya ilmel yakin veya aynel yakin veya hakkal yakin suretinde itikat ve tasdik etmeleri, üstadları olan bu zatın derece-i hakkaniyet ve sadıkiyetini güneş gibi gösterdiğini gördü.
Altıncısı, bu zatın ümmiyetiyle beraber getirdiği hakayık-ı kutsiye ve ihtira ettiği ulûm-u âliye ve keşfettiği marifet-i ilahiyenin dersiyle ve talimiyle mertebe-i ilmiyede en yüksek makama yetişen milyonlar asfiya-i müdakkikin ve sıddıkîn-i muhakkikin ve dahi hükemâ-i müminin, bu zatın usul esas davası olan vahdaniyeti kuvvetli bürhanları ile bil ittifak ispat ve tasdik ettikleri gibi, bu muallim-i ekberin ve bu üstad-ı azamın hakkaniyetine ve sözlerinin hakikat olduğuna ittifak ile şehadetleri gündüz gibi bir hücceti risaleti ve sadıkiyetidir. Mesela Risale-i Nur yüz parçası ile bu zatın sadıkiyetinin bir tek bürhanıdır. Yedincisi, al ve ashab namında ve nevi beşerin enbiyadan sonra feraset ve dirayet ve kemalatla en meşhuru ve en muhterem ve en namdarı ve en dindar ve keskin nazarlı taife-i azimesi, kemali merak ile ve gayet dikkat ve nihayet ciddiyetle bu zatın bütün gizli ve aşikar hallerini ve fikirlerini ve vaziyetlerini taharri ve teftiş ve tetkik etmeleri neticesinde bu zatın dünyada en sadık ve en yüksek ve en haklı ve hakikatlı olduğuna ittifak ile ve icma ile sarsılmaz tasdikleri ve kuvvetli imanları güneşin ziyasına delalet eden gündüz gibi bir delildir diye anladı. Sekizincisi, bu kainat nasıl ki kendini icat ve idare ve tertip eden ve tasvir ve takdir ve tedbir ile bir saray gibi, bir kitap gibi, bir sergi gibi, bir temaşagah gibi tasarruf eden saniyine ve katibine ve nakkaşına delalet eder, öyle de kainatın hilkatindeki makasıd-ı ilahiyeyi bilecek ve bildirecek ve tahavvülatındaki Rabbani hikmetleri talim edecek ve vazifedarane harekatındaki neticeleri ders verecek ve mahiyetindeki kıymetini ve içindeki mevcudatın kemalatını ilan edecek ve o Kitab-ı Kebir'in manalarını ifade edecek bir yüksek dellal, bir doğru keşşaf, bir muhakkik üstad, bir sadık muallim istediği ve iktiza ettiği ve her halde bulunmasına delalet ettiği cihetiyle elbette bu vazifeleri herkesten ziyade yapan bu zatın hakkaniyetine ve bu kainat halikinin en yüksek ve sadık bir memuru olduğuna şehadet ettiğini bildi.
Dokuzuncusu, madem bu sanatlı ve hikmetli masnuatı ile kendi hünerlerini ve sanatkarlığının kemalatını teşhir etmek ve bu süslü, zinetli, nihayetsiz mahlukatı ile kendini tanıttırmak ve sevdirmek ve bu lezzetli ve kıymetli hesapsız nimetleriyle kendine teşekkür ve hamd ettirmek ve bu şefkatli ve himayetli umumi terbiye ve iaşe ile hatta ağızların en ince zevklerini ve iştihaların her nev'ini tatmin edecek bir surette ihzar edilen Rabbani it'amlar ve ziyafetler ile kendi rububiyetine karşı minnettarane ve müteşekkirane ve perestişkârane ibadet ettirmek ve mevsimlerin tebdili ve gece gündüzün tahvili ve ihtilafı gibi azametli ve haşmetli tasarrufat ve icraat ve dehşetli ve hikmetli faaliyet ve hallakiyet ile kendi uluhiyetini izhar ederek o uluhiyetine karşı iman ve teslim ve inkiyat ve itaat ettirmek ve her vakit iyiliği ve iyileri himaye, fenalığı ve fenaları izale ve semavi tokatlar ile zalimleri ve yalancıları imha etmek cihetiyle hakkaniyet ve adaletini göstermek isteyen perde arkasında birisi var. Elbette ve herhalde o gaybi zatın yanında en sevgili mahluku ve en doğru abdi ve onun mezkûr maksatlarına tam hizmet ederek hilkat-ı kainatın tılsımını ve muammasını hal ve keşfeden ve daima o Halık'ının namına hareket eden ve ondan istimdad eden ve muvaffakiyet isteyen ve onun tarafından imdada ve tevfika mazhar olan ve Muhammed-i Kureyşi denilen bu zat olacak aleyhisselatu vesselam. Hem aklına dedi, madem bu mezkûr dokuz hakikatlar bu zatın sıdkına şehadet ederler, elbette bu Adem, Beni Adem'in medarı şerefi ve bu alemin medarı iftiharıdır. Ve ona fahri alem ve şerefi Beni Adem denilmesi pek layıktır. Ve onun elinde bulunan ferman-ı Rahman olan Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın haşmet-i saltanat-ı maneviyesinin nısfı arzı istilası ve şahsi kemalatı ve yüksek hasletleri gösteriyor ki bu alemde en mühim zat budur. Halikimiz hakkında en mühim söz O'nundur.
İşte gel bak, bu harika zatın yüzer zahir ve bahir kat'î mucizelerinin kuvvetine ve dinindeki binler âli ve esaslı hakikatlarına istinaden, bütün davalarının esası ve bütün hayatının gayesi, vacibül vücudun vücuduna ve vahdetine ve sıfatına ve esmasına delalet ve şehadet ve o vacibül vücudu isbat ve ilan ve ilam etmektir. Demek bu kainatın manevi güneşi ve Halikımızın en parlak bir bürhanı bu Habibullah denilen zattır ki, onun şehadetini teyit ve tasdik ve imza eden aldanmaz ve aldatmaz üç büyük icma var. Birincisi, eğer perde-i gayb açılsa yakinim ziyadeleşmeyecek diyen İmam-ı Ali radıyallahu anh ve yerdeyken arş-ı azamı ve İsrafil'in azameti heykelini temaşa eden Gavs-ı Azam Kuddise Sirruhu gibi keskin nazar ve gaybbin gözleri bulunan binler aktap ve evliya-i azime-i cami ve Ali Muhammed namıyla şöhret şiar-ı alem olan cemaat-ı nuraniyenin icma ile tasdikleridir. İkincisi, bedevi bir kavim ve ümmi bir muhitte, hayat-ı içtimaiyeden ve efkar-ı siyasiyeden hali ve kitapsız ve fetret asrının karanlıklarında bulunan ve pek az bir zamanda en medeni ve malumatlı ve hayat-ı içtimaiyede ve siyasiyede en ileri olan milletlere ve hükümetlere üstad ve rehber ve diplomat ve hakim-i adil olarak şarktan garba kadar cihan pesendane idare eden ve sahabe namıyla dünyada namdar olan cemaat-i meşhurenin ittifakla can ve mallarını, peder ve aşiretlerini feda ettiren bir kuvvetli imanla tasdikleridir. Üçüncüsü, her asırda binlerle efradı bulunan ve her fende dahiyane ileri giden ve muhtelif mesleklerde çalışan, ümmetinde yetişen hadsiz muhakkik ve mütebahhir ulemasının cemaat-i uzmasının tevafukla ve ilmel yakin derecesinde tasdikleridir. Demek, bu zatın vahdaniyete şehadeti şahsi ve cüz'i değil, belki umumi ve külli ve sarsılmaz ve bütün şeytanlar toplansa karşısına hiçbir cihetle çıkamaz bir şehadettir diye hükmetti. İşte asr-ı saadette aklıyla beraber seyahat eden dünya misafiri ve hayat yolcusunun o medrese-i nuraniye'den aldığı derse kısa bir işaret olarak birinci makamın on altıncı mertebesinde böyle: La ilahe illallahul vacibul vücudil vahidul ehadul lezî delle ala vücubi vücudihi fi vahdetihi. Fahrul alem ve şerefu nev'i beni Adem bi'azameti saltanati Kur'anihi ve haşmeti vüs'ati dinihi ve kesreti kemalatihi ve ulviyeti ahlâgihi hatta bitasdiki a'daihi ve keza şehide ve berhene bi kuvveti mi'eti mu'cizatihi el-zahireti el-bahireti el-musaddiqati el-musaddaqa ve bi kuvveti alâfi hakâiki dinihi es-sati'ati el-gâti'ati bi icma'i âlihi zevil envâr ve bi ittifâki ashabihi zevil ebsâr ve bi tevâfuki muhakkiki ümmetihi zevil berahini vel besairin nevvâra denilmiştir.